Mesela madde bir. O kadar çok din aleyhtarı bir devir güdülmüş ki camiler ahır haline getirilmiş. Evet, getirilenler var ama Müslümanlar gitmesin diye değil. İkinci harp sırasında bilhassa devletin kocabaş hayvanları, binek hayvanlarını müsaade etmesi muharebe ve hiçbir ahır stabil, yani şey stabil amire dediğimiz hara gibi bir kuruluşu olmadığı için bunları muhafaza edecek yeri yok. Zaten camilerin bir sürüsü de kesilen efkaf gelirleri dolayısıyla yarı harabe halde. Bundan dolayı yani bu temsili manzarayı adeta Stalinist Rusya'daki ateist akıma benzeten bir tavırla nakletmeyi seviyorlar. Popüler tarih. Veya işte hepinizin bildiği gibi takım olayları sağdan soldan bakışlarla abartmak. E, bu gerçeğin dışında bir şey. Şimdi bunlardan birisi de historiografinin meselesidir. Türkiye tarihini tamamıyla göç teorisi esasından öğretildiği, bu doğru değil. Doğru değil. Çünkü Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, İstanbul Edebiyat Fakültesi gibi akademik kurumlar ki bunların ilk defa tarih ve arkeolojinin yan dalları olan özellikle filoloji açısından bu zaman teşkilatlandığı çok açık. Çünkü Darülfünun Osmani'de arkeoloji diye bir eğitim kürsü yok idi. Bunun yanı başında eski çağın Ejiptoloji, Asiroloji, yok bilmem Fenika ilmi falan gibi bir dallar yoktu. Eski Yunanca yoktu. Ki o zamanın Osmanlı İmparatorluğu buraların sahibi daha henüz. Yani bin dokuz yüz on ikiye kadar Balkanlarda Helen unsur, Slav unsur henüz hayatımızın içinde. bin dokuz yüz on sekize kadar da dediğim bu bölgeler bir nevi bizim şeyimiz, Hidivler bile Osmanlı'ya bağlı. Niye yok? Kurulmamış. Arkeoloji ilmi Osman Hamdi Bey tarafından Asar Atika Müzesi'nde bir seminer olarak idare ediliyordu. Seminerin muhteşem bir kitaplığı vardı. Kitaplığı da müze veya üniversite satın alıp oluşturmuş değildi. Sadrazamlarımızdan çok enteresan bir adam var. Hem beynelmilel şöhreti olan bir matematikçi Ahmet Vefi, Şefi Ahmet Cevat Paşa.
kırk yaşında Marshall, topçu, Fransız Akademisi'ni bile tanıdığı bir e, korespondant, matematikçi üye. Fevkalade arkeolojiyle ilgisi var. üç dört dilde malzemeyi okuyor. Bir takım yazma eserleri de var. Osmanlı. Onlar bugün maalesef e, geliştirilememiş bir kitaplık halinde Arkeoloji Müzesi'nin serveti olarak duruyor. Onun bağışlaması. Böyle bir ortam. Bütün bunların teşkilatlandırılması, yani Türkiye'yi oraya Cumhuriyet bu ilimsel ortamda söz konusu değildir. Veya Amerika'ya göç eden Landsberger'in. Gelenler için açısından da söz konusu değildir. Şu da bir yanlıştır. Türkiye'de arkeoloji, şu da bir yanlıştır. Türkiye'de arkeoloji ve Hititoloji doğrudan doğruya Hitler'den kaçan Alman ilticana tabi gelişmelerdir. Yanlış. Yüzde ellisi bile doğru değil. Zaruret dolayısıyla hiçbir Avrupa ülkesinin ilk anda kabul etmeyi düşünmediği, ilgilenmediği bir alim kalabalığı açıkta kaldı. İşlerinden atıldılar. Bu çok açık. Siz bunun bu tarafını düşünmeniz lazım. Hatta Propaganda Bakanı Goebbels'in işaret ettiği bir şey. Bize bunları atıyorsunuz diyorlar. O zaman siz alın da görelim diyor herif. Hiçbirisi de almıyor tabii. Ya Amerika göç kıtasını kontenjanını bile, yani göç kontenjanını bile kısaltmış, daraltmış. Yani <laughs> eskiden mesela Avrupa'dan yılda on bin kişi alıyorsa, rakam tam aklımda değil, birdenbire bine düşürmüş yani. Kaçan Yahudileri falan almamak için sosyalistleri, şunları bunları, toplum dışı unsurları. Britanya kolonilerinde aynı şey görülüyor. Filistin'e göç etmek hiç kolay bir şey değil. Britanya mandasında gidin bunları Filistin'in göç tarihinde, İsrail'in yakın tarihinde merak edenler baksınlar. Böyle bir ortamda bunlar Türkiye'ye üniversite reformu için alınıyor. Ama bizim dalımızda bir takım reformlara her halükarda çoktan başlanmış. Yani Frank'in tabiriyle dejavu yapılmış, görülmüş bu iş. Dört kişi Bizantinistik eğitimi için gönderilmiş. Bu hocalar geri döndü, hiçbir Bizantinist değildi. Onu söylemek zorundayım. Bu Gazi Paşa'nın kabahati değil, başka dallara girmişler. Bizantinistik bugün doğdu.
Bugün, bu zamanda bizim nesilde geçen hafta kurucumuzu, yani gerçek anlamdaki kurucumuzu mütevazi bir isim Melek Delilbaşı'nı toprağa verdik. Çok açık. Yani nasıl, ne yapıyor? Bizantinistik ne demek? Bizans tarihini okumakla olmuyor. Hatta benim gibi birkaç dilde okusanız bile gelen makaleleri ondan da olmuyor. Doğrudan doğruya Koine dediğimiz Orta Yunanca metinleri okuyacaksın, şerh edeceksin, tercüme edeceksin. Bunu son devir Agnostos, Agnostopolis, yani Selanik'in yeniden zaptı hakkında bir kroniği çevirdi. Bu Bizantinistik'te kullanılabilen bir kitaptır, kaynaktır. Oradan adım attı. Yani o dili de bilip konuşuyordu. Şimdi Allah'tan onun kurduğu ürsüde insanlar gidiyor. Bu dil tarihte oldu. Her şeye rağmen en sıkıntılı, en problemli zamanında bile dil tarihin bazı şeyleri yaptığını gösteriyor. Hititoloji ve arkeolojideki büyük hocalarımız Alman hocalardan gelmeden evvel seçilip Almanya'ya eğitime gönderilen işte Sedat Alp Hoca gibi büyük bir Hititolog, kurucu baba ve Ekrem Akurgal gibileridir. Bunu size burada belirtmek zorundayım. Ondan sonradır ki Dil Tarih Coğrafya Fakültesi hangi tarihte kurulmuştur bilen var mı? Efendim? Hay lütfen hocalar değil de talebeler kol versinler. Kaç efendim? Kim, kim diyor? Nerede? Ya kalkın da söyleyin, sesiniz duyulmuyor oradan Allah. Öğrenci mi öğretmen mi konuşan?
Tarihçi.
Ey biraz da talebeleri öğretseniz şu rakamları daha memnun olacağım.
Teşekkür ederim.
Yani <laughs> çok tabii günü gününe hoca biliyor. Fevkalade. Şimdi bunu tabii gençliğin bilmemesi, bilhassa orada okuyanların çok hazin bir olay. bin dokuz yüz otuz beştir. Bugünkü Efkaf apartmanlarında kuruldu. Ee, çok teşekkür ediyorum meslektaşım ayrıca. Günü gününe tetkik etmişler. Kurulduğu yeri de ben söyleyeyim size. Küçük tiyatronun olduğu binadır. İlk öğrencilerin arasında sevgili Halil hocamız merhum. Artı hepinizin bildiği gibi artık tarihçi ana dediğimiz e, Hilmiye Hanım var, Muazzez Hilmiye. Bunlar birinci sınıf öğrenci. Benim mesleğimde bina yapıldı. Bu yıllarda gene moda olan, takip edilen Bruno Taut'un binasıdır. Çok meşhur bir binadır hem de Almanya'da bile böyle bir örnek yoktur. O binayı kurtarmamız lazım. Etrafındaki sonradan ilaveleri, yani ne bölümleri denir ona? Müstemti bölümleri yıkmamız, e, içerideki ilave edilmiş bölümleri düzeltmemiz vesaire lazım. Çünkü binanın kendisi müessese kadında da Edirne Kapı Şehitliği'nde da Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedilmiş ilk ecnebi, Almanya'nın kovduğu hem solcu hem de Yahudi. Böyle bir büyük dahidir. Dahi tabii ki on sekizinci asırda patlamıştır. Osmanlı Türkiye'sine bu o devirlerde girmiş değil. Ama vakainamelerimiz hiç şüphesiz ki eski İran, Arap geleneğini takip ediyor. Bu demek değil ki onunla da sınırlı. Peçevi gibi bir adamların Macar ve Alman tarihlerini de okuyup okutturdukları bir gerçek. İçlerindeki bazı ifadeler ve tarz son derece değişik, kendine özgü. Bunun üzerinde durmalıyız. Edebi bakımdan kıymetli gelmiyor. Hiç şüphesiz ki o devirdeki yazımların hepsine de benzer bir şey değil. Ama çoğunun gerisinde bir devir de değil. Çok ilginç bir şey. on beşinci asrın, on, hiç değilse on dördüncü asrın bin dört yüzlerin dünyasında tarih yazımında örnek eserler, Thukydides vesaire gibi adamlardan sonra, eski Yunanistan'dan sonra Yun- Latinlerin ve Latin Roma devrindeki Yunanca, Latince paralel tarih yazanların, Plutarkos gibi adamların devrinden sonra yeni dönemde açık bir şeydir ki kendilerinden ileri olan örnekler artık doğudur. Bunu size söylüyorum. Hatta zamanımızın ünlü Yahudi tarihçisi e, Shlomo Goitein'in bir kitabında belirttiği gibi diyor ki Milletler ve Dinler Tarihi, Kitab-ül Milel vel Nahal, Şehrestani'nin biliyorsunuz Horasanlıdır. Miladi on birinci asır sonu on ikinci asır.
Öyle tarif ediyor ki diyor Yahudi dinini, Tacitus'un Yahudiler üzerinde anlattığı zırvaları utandırır diyor. Çok önemli. Ne kadar büyük bir ilerleme kalmış. Yemen'den ya gelen Yosipon'u. Çok ilginç. Türk tarihleriyle ilgili şeyleri biliyor. Timur'u hayretler içinde bırakmış. Bu bir geleneğimizin gerisi. Ama şüphesiz ki Osmanlı devirleri ne eski Şark'ın ne eski Yunan Roma'nın fevkini geçecek bir historik seviyede değil. Bir şey çok önemli birdir. Bu arşiye bilen biri. Çünkü medresede Fransızca öğrendiğini bildiğimiz kendiliğinden iki kişi var. Birisi Elmalı Hamdi Bey, ikincisi de Ahmet Cevdet Paşa'dır.
Hocam burada bir araya girmek istiyorum.
Veriyorum hemen.
Şöyle yapalım. Şimdi, şimdi yok kesmiyoruz hocam, devam ederek.
İsterseniz keseyim biraz.
Şimdi e, yaşadığımız bu dönemde olaylar çok hızlı.
Diyor. Kırığı da sınığı da olacak, onu okuyacaksın diyor. Senin yaptığın iş, anladın mı? Neden bunlar böyleydi? Mesela çoğunda şeker çıkarsa acaba nedendi? Bunları da araştırırlar elli sene sonra, gülmeyin yani. Onun için vesikanın tarifi çok zor. Fakat yakın çağ son derece zor bir devirdir. Anlaşılması fevkalade zordur.
Kaynakların çok olması da biraz.
Bir, çok. bin dokuz yüz otuzlarda Almanya'da Frank Reşat Nuri Bey'in yaprak dökümü.